Merhaba canlar, yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün İslam düşüncesi, İslam dini ve İslam felsefesi ile alakalı konuşacağız. Vahyin biliyorsunuz, vahiy 23 yıl sürdü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz sağ iken ve 23 yıllık vahiy boyunca sadece İslam dini vardı, Kur'an-ı Kerim ayetleri vardı ve Kur'an-ı Kerim ayetleri anlaşılmadığında veya bir ihtilaf olduğunda sahabelerimiz idrak edemediklerinde direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlardı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de cevaplıyordu. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in inzal olduğu 23 yıl boyunca, vahyin indiği 23 yıl boyunca ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah'ın sahabelerle fiziksel olarak da birlikte olduğu, birlikte yaşadığı dönemde sadece İslam dini vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hakk'a vasıl olduktan sonra, Hakk'a kavuştuktan sonra ihtilaflar çıkmaya başlandı. Bazı ayetler anlaşıldı, bazı ayetler anlaşılamadı ve daha sonra İslam devleti çok kısa sürede büyüdüğü için, İran fethedildiği için, Bizans fethedildiği için ve ta Mısır'a kadar gidildiği için, coğrafya büyüdüğü için yeni dinlerle Hristiyanlık, Yahudilik, Maneizm, Zerdüştlük ve birçok farklı ideolojik akımlar, dinler, felsefeler ve farklı fikirler ortaya çıktı. Ve onların da soru sormasıyla ve onlara da cevap verilmesi gerektiği için yeni akımlar, yeni düşünceler ortaya çıktı. Ve fıkıh oluştu. İşte İmam Ebu Hanife Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri, Hanbeli, Maliki mezhepleri ortaya çıktı. Kelam ortaya çıktı. Maturidilik, Eşarilik, Mutezile gibi akımlar ortaya çıktı. Bunlara da İslam düşüncesi diyoruz arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'in inzal olduğu ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahyi sahabesine tebliğ ettiği dönemdeki yaşanan İslamiyet'e İslam dini diyoruz. Ondan sonra çıkan bu Mutezile, Eşari, Maturidilik gibi akımlara, kelama da İslam düşüncesi diyoruz. Ve bunlar İslam alimlerinin oluşturduğu İslam düşüncesidir. Dolayısıyla şöyle bir yanlış anlaşılma da var. Sanki felsefe deyince eski Grek felsefesi akla geliyor. Dünyada sadece meşai felsefe var. Grek felsefesi, yani Sokratların presokratik ve Sokrat sonrası Platon, Aristo ve ondan sonra işte devam eden Descartes, Spinoza, Leibniz, Kant, Hegel Felsefesine felsefe zannediliyor. Oysa ki ontolojisi olan, yani varlık bilimi olan, epistemolojisi yani bilgi sistemi olan her düşünce bir felsefedir arkadaşlar. Dolayısıyla kelamda, yani Mutezile, Eşarilik ve Maturidilik'te bir varlık alemi var, bir alem tasavvuru var onların da. İşte Tanrı nasıl yarattı? Yoktan yarattı. Cevher var, araz var hepsinde. Dolayısıyla kelam da bir tür felsefedir. Daha sonra İmam Gazali Hazretleri biliyorsunuz baktı ki bu kelamla ve fıkha çok dalmakla Kur'an-ı Kerim'in özünden, hakikatinden uzaklaşıyoruz. Daha sonra kendisi bir arayışa girdi ve biliyorsunuz El Munkız Dalal diye bir kitap yazdı. Ve sonra dedi ki işte kelamcılar bir yol, metot izlediler. İslamiyet'i şu şekilde anladılar. Daha sonra felsefeciler, meşayih felsefesi işte İbn Sina, Farabi, şu şekilde anladılar. Onların yolu da budur. Ve üçüncü yolda mutasavvıfların izlediği yol, tasavvuf yolu ve en hakikat, en iyi yol tasavvuf yoludur. Çünkü Allah'a bizi yaklaştıran, marifatullah'a ulaştıran ve bizi Allah'la daha yakin, kurbiyet kurduran tasavvuf olduğu için en son tasavvufta karar kıldı. Ve dolayısıyla İmam Gazali Hazretleri ile birlikte arkadaşlar, daha önce tasavvuf İslam dışı gibi görülüyordu. İslam'la alakası yok veya sonradan girmiş veya Hint'ten, Hinduizm'den, Budizm'den sanki İslamiyet'e hurafe, bidat olarak girmiş gibi görülüyordu. Ama İmam Gazali Hazretleri ile birlikte ve özellikle en önemli eserlerinden birisi olan İhya Ulumuddin ile artık tasavvuf meşruluğunu kazanmış oldu ve İslamiyet'in hakikati, özü olarak tarihe geçmiş oldu İmam Gazali sayesinde. Ve İmam Gazali Hazretleri'nin yaptığı da bir felsefeydi arkadaşlar. Bu özellikle El Munkız El Dalal kitabında. Çünkü burada kendisi felsefecileri eleştirebilmek için felsefecileri okumuştu. Aristo'yu biliyordu, Platon'u biliyordu, İbn Sina'yı biliyordu, Farabi'yi biliyordu ve onların görüşlerine karşı gelebilmek için, itiraz edebilmek için o da felsefe okudu. O da felsefe yaptı ve özellikle Aristo'nun mantığını, mantık ilmini kullanarak felsefecilere onların silahlarıyla onlara vurdu. Onların silahlarıyla onlara karşı geldi.
Biraz önce belirttiğim gibi yine Maturidi olsun, Eşariler olsun, Muteziler, onlar da aynı zamanda felsefe yapıyorlardı. Çünkü Tanrı nasıl yarattı, yoktan yarattı, arazlar, cevherler, bu da bir tür felsefe. Yani dolayısıyla insanın ürettiği, insanın aklıyla bulduğu, insanın aklıyla ortaya koyduğu her şey felsefedir arkadaşlar. Dolayısıyla Peygamberimizden hemen sonra hem Peygamberimiz olmadığı için ayetlerin daha iyi anlaşılması için hem de bu fıkıh mezheplerin ortaya çıkması için ve Allah'ın zatı, sıfatları, subuti sıfatlar nedir? Bunların ortaya çıkmasıyla zaten felsefe ortaya çıktı ve felsefe yapılıyordu. Zaten felsefe olmadan bir şey yapmamız mümkün değil. Eğer aklediyorsak, bir sistem kuruyorsak, bir metodoloji oluşturuyorsak zaten mecburen felsefenin içerisindeyiz ve felsefe yapıyoruz. Ve bu zaten kaçınılmaz bir şey. Dolayısıyla Peygamberimizden sonra İslam dini, İslam düşüncesi olarak felsefe yapılarak ve diğer dinlere, diğer düşüncelere cevap verilerek onların İslamiyet'e aykırı mı değil mi ortaya koyulması için felsefe yapılmıştır. Felsefe siz bunun yapılması zaten mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla felsefeye karşı gelmek, felsefe yoktur veya felsefe siz olmaz diye bir şey tarihen bu İmam Gazali Hazretlerinden ve kelamcıların örneklerinden gördüğümüz üzere mümkün değil ve felsefe Peygamberimizin hemen sonra günümüze kadar bütün İslam alimleri felsefe yapmışlardır ve felsefeyi kullanmışlardır. Bırakalım kelamı. Tasavvuf bilen haddi zatında bir felsefedir. Tasavvufta gelmiş geçmiş en büyük arifi billah, en büyük muhakkik ve en büyük evliya olan ve en önemli eserleri vermiş olan Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin felsefesinin ismi arkadaşlar Vahdeti Vücut felsefesidir. Bak, tasavvuf diye bilen geçmiyor. İbn Arabi Hazretlerinin düşüncesi, ortaya koyduğu şey vahdeti ismi Vahdeti Vücut felsefesi. Böyle adlandırılıyor. Dolayısıyla İbn Arabi'nin düşüncesi bilen bir felsefe ve Vahdeti Vücut felsefesi.
Zaten İbn Arabi Hazretleri ontolojisini kurmuş, meratibi tevhid, tevhid mertebeleri, işte zatından Allah tecelli etti, daha sonra Nuri Muhammed yaratıldı, vahdaniyet, daha sonra lahut alemi, ceberut alemi, melekut alemi, misal alemi ve en son bu mülk alemine geliyoruz. Ontolojisi var, epistemolojisi var, bilgi epistemolojisi de var, bilgi teorisi de var. Keşfle, futuhatla, kalp gözüyle, vehbi ilimle bunları söylüyor ve yapıyor. Dolayısıyla İbn Arabi Hazretleri'nin hem ontolojisi var, hem epistemolojisi var ve vahdeti vücut felsefesi İbn Arabi'nin ortaya koyduğu felsefe ve ondan sonra gelen en büyük müridi, en büyük dervişi ve İbn Arabi Hazretleri'nin tarikatına ve yoluna Ekberi diyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ve Ekberi geleneğin en büyük müridi, İbn Arabi Hazretlerinden sonra en büyük temsilcisi Sadreddin Konevi Hazretleri. Ki Sadreddin Konevi Hazretleri İbn Arabi Hazretleri'nin vahdeti vücutunu daha ağır, daha komplike bir şekilde ifade etmiştir ve daha üst bir metafizik yapmıştır. Dolayısıyla hem İbn Arabi Hazretleri hem onun öğrencisi, dervişi, müridi Sadreddin Konevi Hazretleri hem felsefe yapmıştır arkadaşlar, hem de üst, yüksek bir metafizik yapmışlardır. Dolayısıyla İslam tasavvufu felsefeden ari, felsefeye karşı, felsefeye rağmen bir şey değildir. O da bir tür felsefedir. Hatta meşai felsefeden, Avrupa felsefesinden onlarla boy ölçüşecek kadar, onlarla çatır çatır rekabet edecek kadar, onlarla çatır çatır yarışacak kadar büyük bir felsefedir. İbn Arabi Hazretleri'nin Vahdeti Vücut felsefesi arkadaşlar. Teşekkürler. Esenlikle kalın.